Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün o ve sen yapacağım. Haftanın o ve senini yapacağım ama kartları ayırmadım tabii ki. Neden böyle bir şey <laughs> yaptım ben? Bilmiyorum. Bakalım. Onu buldum. Şimdi sıra sizde. Hmm. Siz. Şimdi hazırsak ben çok hazırım, bir başlayalım bakalım. O ve sen. Evet. Şu da ortak enerjiniz olsun. Bu da ortak enerji olsun bakalım. Üç tane de buradan. Sabır geldi ya. Yeni başlangıcı yapmak için bir döngüyü kapatıp yeni bir başlangıç yapmak için sabır çekiyorsunuz. Sizde ne var? Hmm. Arkadaşlar sizde bir aile mevzusu, bir çocuk, bir evlilik <laughs> mevzusu var gibi geldi burada. Hmm. Burada arkadaşlar sizin tarafınızda bir evlilik mi var ya da sizin tarafınızda ailenin çıkardığı bir zorluk mu var? Din, dil, ırk farkı mı var? Yol farkı mı var? Bir çocuktan dolayı bağınız var da bu yüzden mi kendinizi geride hissediyorsunuz? Evet, bu insanın size gelip sizinle güçlenmesini, köklenmesini, bu aşkı e, çok delice yaşama isteğiniz var. Köklü bir istek de var ama sanki burada e, bir savaş var. Burada iki kişi arasında kalmak var. Ve bu da karanlık bir yol. Neyi seçeceğinizi bilemiyorsunuz belki. Siz iki durum arasında kalmışsınız. Ve bu sizde bir belirsizlik yaratıyor. Biraz daha zamana ihtiyacın var dedi kartlar sana. E, bir seçim yapamıyor olabilirsin. Bir evlilik bağın olabilir, oradan çıkamıyor olabilirsin. Ailenin kontrolündesindir. Onlar sana izin vermiyordur, bilmiyorum ama burada sanki sizin evli ve çocuklu olduğunuz, bu yüzden de bu aile hayatının Bu ilişkiye bir sıkıntı olarak geldiği yansıtılıyor. Yani burada şey de olabilir, evliliğinde hiçbir problem yoktur ama başka biriyle mi olmak istiyorsunuz acaba, bilemedim. Hani başka bir aşk mı var? Belirsizlik yaratan hayatınızda bir durum mu var? Çok küçük bir kesim için olabilir tabii ki ama eğer öyle bir durum yoksa da karşınızdaki insanın bağlayıcı etkileri sizi umutsuzluğa ve karanlığa sürüklüyor olabilir. Onun bir seçim yapamaması, senin ondan beklediğin adımların sana güçlü bir şekilde gelip seni seçemeyişi belki sende zorluk yaratıyor. Burası bunu veriyor. Çok net. Bakalım onda ne var? Hmm, bak ikinize de ağaç geldi. İkiniz de köklü bir şeyler yaşamak isteyip aranızdaki zorluklardan dolayı. Aa, onda para onlusu. Kederli. Şimdi bu insan arkadaşlar e, çok büyük bir acı içerisinde. Ve bu acı onun hareket etmesini engelliyor diyor kartlar. Ama çok da kırılgan olduğu bir zamandan geçiyor. Bunu söyleyebilirim. İsminde T harfi olabilir bu arada. Eee... Ama burada şey var, hareket edememenin verdiği acı var. Şu an duyguları, dilekleri seninle bir tamamlanmak, bir aile, bir aidiyet kurmak ama kendi içine dönmüş ve keder yaşadığından bahsediyor. Seni birilerine anlatıyor olabilir, sana ne kadar bağlı, bağımlı olduğundan bahsediyor olabilir. Seni hayatında güçlü bir şekilde istiyor olabilir ama bunun hayatında senden başka bir ailesi varsa burada bütün duygularını, dileklerini içine saklamış, hareket edemeyen, bu yüzden keder yaşayan biri var. Ama burada aklınızdaki kişiler çok tutkulu ve gerçekten sağlam temelli bir şey istiyor. Sağlıklarında bir iyileşme söz konusu olabilir burada. Ama burada çok arzulu, çok tutkulu bir istek var. İki tarafta da var. Ama bir tarafın aile engeli yüzde yüz var. Onu söyleyeyim. İki tarafın da olabilir ama en az bir tarafın kesinlikle var. Ya burada arkadaşlar görünenin çok altında başka sebepler var sizin kavuşamamanızda. Ya burada ikinci kişiler, üçüncü kişiler, artık her ne diyorsak buna. Burada bunun mevzusu çok fazla. O yüzden de bence aranızda bir zorluk oluşuyor. O yüzden de sadakatinizi tam anlamıyla birbirinize yansıtıp konuşamıyorsunuz. Evet, tutku var, çekim var, aşk var. Çok güzel. Fakat bunun getirdiği bir karanlık yol, bir zaman ihtiyacı ve bir acı hissiyatı da var diyor kartlar burada. Bakın ego. İki tarafta ego çalıştırıyor. Yani hiç kimse şunu söylemiyor. Ben senin için fedakarlık yapabilirim diyemiyor. Sadece sevmek, çok sevmek ama elinden hiçbir şey gelmemek var bu ilişkide. Ben bunu görüyorum burada. Kimlere uyacak bilmem. Ama çok sevmek ve eyleme dökememek var. Peki.
Bu kişiyle olası gelecekte sizi ne bekliyor o zaman ona bakayım yani. Bu kişiyle olası gelecekte sizi ne bekliyor? Bu kişiyle olası gelecekte sizi ne bekliyor? İki desteğin de altı kader. <laughs> Yani. Arkadaşlar bakın ilkbaharda durumu kurtarmak için size böyle minik bir yoklama adımında bulunacak bir eril var diyor burada. Zihninde bir uyanışa geçmiş. Görüyorsunuz değil mi bu kartı? E, vaktiyle sana yalanlar söyleyip senden uzaklaştıysa bu kişi ilkbaharda kaderiniz yüzünüze gülümseyecek ve bu insanın zihnindeki uyanışla beraber aranızdaki mesafe kapanacak dedi kartlarda. Bu insanın evinde, yuvasında, hanesinde zorluğu olan sizdiniz ama onda da olma ihtimali yüksek. Arkadaşlar burada bu insan çapkın bir kişi, haberiniz olsun. Zorluk buradan geliyor olabilir. Kendini bir kişiye adayamayış olabilir arkadaşlar. Cazibeli, seni çok çekici bir şekilde ele geçirmeye çalışıyor. Bütün kadınlar üzerinde bu cazibesini kullanıyor bu kişi. Fakat burada şuna dikkat et. Bu aşk güzel olduğu kadar sana acı da verir. Bak bu insan sana adım atacak, evet, şanslı zamanlar sizi bekliyor ama bu insanın tavırlarındaki gerçekçiliğe dikkat et diyor kartlar. Gerçekçi mi? Bak dürüst olmayan bazı durumlarla sana gelebilir. Hayatında bir ilişkisi vardır, bitirmeden gelir. Yine seni aynı o uzaklaşma döngüsünün içine sokar sonrasında ve sen üzülürsün bu aşktan ötürü. Senin ışıltını kaybetmeden kaderin şansına güvenmen lazım.
Bu insan senin hayatındaki bir zorluk. Bu insanın gerçekten bakın çapkın özellikleri ki asa prensiyle de geliyor. Çok tutkulu, çok ateşli olması seni yanıltmasın. Bu adam çapkın bir adam. Buraya dikkat et diyor. Ya da kadın, artık kim için dinliyorsanız. Çünkü bunun senden gizlediği sırları var. Bakın bu insan çok flörtözdür, bunu senden saklıyordur mesela. Farklı ilişkiler yaşıyordur, bunu senden saklıyordur. Ama burada seni gerçekten iyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi güvenilir biri olarak da gördüğü için sana gelecek olabilir. Çünkü samimiyetsizlikten sıkılmış olabilir etrafındaki kişilerden. Ama burada sizin aranızda bir yol, ülke, din, dil, ırk, aile farklılığı çok fazla var. Evet, bir uyanış var aranızda. Bu kişi senin ruhunu uyandırmış. Ee, söylediği bir sözle geldiği bir noktada seni bir şekilde uyandırmış. Ama burada sana kartlar diyor ki sen şanslı döneme geçeceksin zaten ama hayatında seni e, yalanlarla dolanlarla kendini korumak için, durumu kurtarmak için sana attığı adımlara dikkat et. Çünkü bu adımların arkasında bir sır perdesi var diyor kartlar. Güvenilecek adımla gelecekmişse ağaç evet seninle köklenmek istiyor. Sana gerçek duyguları da var. Yok değil ama bakın aranızdaki zorluk onu yeniden başka insanlara yöneltecek olabilir. Bu aşk çok köklü, çok güçlü, çok güzel ama zorluklarla dolu. Sınav. Bak bu insan bu zorluktan dolayı ya da sen bu zorluktan dolayı bu insanı kestirip atacak, atacak olabilirsin sonrasında. Ya ben burada şunu anlıyorum arkadaşlar. Burası kadersel bir süreç, evet. Ama sen artık bu insanın yalanlarına kanmayıp kesip atacaksın gibi geldi kartlar. Hakkınızda en güzeli olsun. Bugünkü açılım böyleydi. Hepinizi kocaman öpüyorum.